Evet, merhaba arkadaşlar. Dersimize İslam kültür ve medeniyeti konusuyla devam ediyoruz. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Kısa kısa notlar halinde madde madde bunları size vereceğim. Bütün sınavlar için çok öğretici bir ders olacak. Eğer İslamiyet'i seviyorsanız, Müslümansanız, Hazreti Muhammed'i seviyorsanız mutlaka bunları bilmeniz ve öğrenmeniz gerekiyor. Hemen başlayalım. İslam kültürü ve medeniyeti deyince sadece Arapların veya hatta sadece Müslümanların kültürü anlaşılmamalıdır diyor. İslamiyet bir sürü kültürle etkileşim halinde oldu ve onlardan çok şey aldı, onlara da verdi, birleşti. Yani bütün İslam ülkeleri, İslam olmayan ülkelerin kültürleri birleşerek büyük bir medeniyet oluşturdu diyor arkadaşlar. Burayı da sizler de okuyarak geçin. Ben özetliyorum. Devlet yönetimi nasılmış İslamiyet'te? Bakın Hazreti Muhammed bir peygamber değil mi? Böyle biliyorsunuz ama sadece peygamber değil. Aynı zamanda bir ordu komutanı ve bir emir yani kral. 3 tane önemli görev var. Peygamberliğinin yanında bir komutan, bir ve devlet başkanı. Bu üç görevi aynı anda yürüttü. Emevilerle birlikte hilafet ne oldu? Babadan oğula geçer hale geldi. Daha önce nasıldı? Seçimle 4 halife iş başına gelirken Emevilerle Muaviye ile birlikte oğlu Yezid'i ölmeden veliaht tayin etti. Yani kendisinden sonra tahta geçecek kişi tayin etti. Ve böylelikle saltanat yani ya da halifelik babadan oğula geçer hale geldi diyor. Çok önemli bir kavram. Hazreti Ömer zamanında divanlar kuruldu diyor. Hazreti Ömer zamanında sadece divanlar kurulmadı. Çok şey yapıldı. Hazreti Ömer özellikle 4 halife döneminin en büyük işler yapanıdır. Devleti devlet yapan kişidir arkadaşlar, halifedir. Vezirlik, Abbasiler vezir tayin etti. Yani kralın ya da emirin yanına bir tane de vezir koydular. Daha sonra İslam ülkelerinin hepsinde bu vezirlik kurumu devam etti. Bizim Osmanlı'da da vezirler vardı. Bir de başvezir vardı biliyorsunuz. Buna da sadrazam diyorduk. Medine'den sonra Hazreti Ali Küfe yaptı. Sonra Şam, Emeviler zamanında Şam oldu. Kurtuba Endülüs Emevilerin başkenti oldu biliyorsunuz. Bağdat Abbasiler zamanında Bağdat oldu. Bunlara bakacağız. Bakın Hazreti Muhammed zamanında ordu gönüllülerden oluşuyordu. Savaşa katılıyorlardı. Hem din uğruna cihat yapıyorlardı hem de savaştan gelir elde ediyorlardı. Bu ne diyoruz bu gelire? Ganimet diyoruz. Yani savaşta elde edilen düşmanların üzerinden çıkan paranın veya değerli eşyanın 5'te 4'ü Müslüman askerlere dağıtılıyordu. 5'te 1'i devlete kalıyordu. Bu bir.
Hazreti Ömer zamanında ordugahlar kuruldu. Yani savaş bitince herkes Medine'ye dönüyordu. Hazreti Ömer bunu ne yaptı? Medine'de toplamadı. Çeşitli ordu birimleri kurdu çeşitli illerde ve ordunun bir kısmını fethettiği yerlerde bıraktı. Emeviler ne yapmışlar? Muhafız teşkilatı kurmuşlar. Yani sarayı koruyan bir teşkilat kurmuşlar. Zaten Emevilerden önce ne oldu? Hazreti Osman şehit edildi. Kim şehit etti? Müslümanlar. Ömer şehit edildi. Ali şehit edildi, değil mi? Bu üç büyük halife Müslümanlar tarafından şehit edildiği için bakın Emeviler aynı duruma düşmemek için sarayın etrafında bir muhafız teşkilatı kurmuşlar. İslam donanması kurulmuş. 655 yılında kuruldu. Bizans'la ilk savaşını yaptığı Zat-ı Savare Savaşı'ydı. İslam tarihiyle ilgili videolarım var kısa kısa. Hemen bakın arkadaşlar. Türkler Abbasilerle birlikte ordu içerisinde, İslam ordusu içerisinde etkin görevlere getirilmişler. Komutanlık görevlerine getirmişler. Zaten Emevilerin yıkılmasında ve Abbasilerin kurulmasında, Abbasi Hanedanı'nın kurulmasında Türklerin en büyük katkısı var. Ebu Müslüm biliyorsunuz. Evet. Sosyal hayat nasıldı? Yani toplumsal hayat nasıldı? Bakın Emeviler zamanında halk dörde ayrıldı diyor. Emeviler deyince aklınıza tabii mevali politikası geliyor. Müslüman Araplar, Müslümanlar ikiye bölmüşler. Müslüman Araplarla Müslüman olmayan Araplar. İkinci Arap olmayan Müslümanlar. Müslüman olmayanlar yani gayrimüslimler, Yahudiler filan. Köleler. Evet, Abbasiler ne yapmış? Müslümanları ayırma politikasına son vermiş. Yani mevali politikasına son vermiş. Mevali neydi? Arapları, Müslüman Arapların diğer Müslümanlardan üstün tutulmasıydı. Çünkü kendileri Hazreti Muhammed'in soyundan geliyordu. Türkler, Mürkler, Kürtler, İranlılar neydi onlar? Daha sonra da Müslüman olduğu için onlar ikinci sınıf Müslüman yapıyorlardı. Bu da çeşitli milletlerin İslamiyet'e girmesini geciktiriyordu. İşte Abbasiler buna son vermişler. Müslüman Müslümandır demişler. Bunun Arabı Arap olmayanı olmaz demişler. Zaten Hazreti Muhammed de veda hutbesinde biliyorsunuz Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yoktur diyordu. Evet. Ekonomik hayat nasılmış? Evet. Hazreti Ömer Beytülmal'ı kurmuş. Yani devlet hazinesi. Yani devletin gelirleriyle giderlerini kayıt altına almış. Daha önceden böyle bir şey değilmiş. Abdülmelik Emevi halifesidir. Ne yapmış? Para bastırmış. İlk İslam parasını bastırmış.
Evet. Devletin gelirleri öşür, Müslümanlardan alınır. Haraç Müslüman olmayanlardan alınır. Cizye askerlik vergisidir. Askerlik çağına gelmiş Hristiyanlardan alınır. Çünkü onlar askere alınmıyorlar, Müslüman olmadıkları için onun yerine para ödüyorlar. Hristiyanlar askerlik yaptırılmaz. Daha Osmanlı'da da böyleydi bu. Selçuklular'da da böyleydi. Osmanlı'da Tanzimat Fermanı imzalanıncaya kadar böyle devam etti arkadaşlar. Zekat ve sadaka malının 40'ta biri biliyorsunuz zekattı. Sadakada şimdi ne yapıyoruz? Zekatını herkes istediği kişiye veriyor ama önceden ne oluyormuş? Müslümanlar götürüp devlet ödüyormuş. Devlet ihtiyaç sahiplerine bu zekatları dağıtıyormuş. Eskiden Hazreti Muhammed zamanında böyle bir uygulama varmış. Ganimet savaşlarda eğer yendiyse Müslümanlar, yenilen Müslüman olmayan ordunun üzerinden çıkan paraları, değerli eşyaları aralarında paylaşıyorlardı. Bunun 5'te 4'ü askerlere dağıtıyordu. 5'te 1'i de devlete kalıyordu. Bu Bedir Savaşı'na itibaren uygulanmaya başladı. Diğer gelirler de varmış. Vergi, gümrük, maden gelirleri vesaire. Altın sikke, altın para. Bu da. Geçelim. Yazı, dil ve edebiyat nasılmış? Evet, ne vardı? Cahiliye döneminde panayırlar kuruluyordu. Güzel söz söyleme ve güzel şiir okuma yarışmaları vardı. Yazılı değildi diyor. Belagat güzel söz söyleme sanatıdır biliyorsunuz. Peygamberimizin hayatını anlatan siyer denir biliyorsunuz yazılara. Siyer denir. Megazi de ne yapıyormuş? Peygamberimizin savaşlarını anlatıyormuş. Peygamberimizin savaşları nelerdi onlar? Bedir, Uhud, Hendek, başka Mekke'nin fethi, Huneyn Savaşı, Mute Savaşı, Tebük Savaşı gibi savaşlar vardı. Daha bundan başka küçük küçük savaşlar da vardı. Hazreti Muhammed'in bizzat komutanlık yaptığı savaşlara ne diyorduk? Gazve diyorduk. Hazreti Muhammed bizzat komutanlık yapmayıp yerine vekil gönderdiği savaşlara ne diyorduk? Bunu da size soruyorum. Hazreti Muhammed komutanlık yapmayıp yerine vekil gönderdi. Yani komutan vekil olarak bazen amcası Hamza'yı gönderiyordu Uhud Savaşı'na kadar. Daha sonra Hazreti Ali'yi gönderdi, Zeyd'i gönderdi, daha başkalarını gönderdi. Ellerine bir yeşil bayrak veriyordu. 100 kişi, 200 kişi asker koyuyordu yanlarına. Ve çeşitli savaşlara onları, çeşitli kabilelere baskı yapmak üzere onları gönderiyordu. Buna ne diyoruz? Hazreti Muhammed bizzat komutanlık yaparsa gazve diyorduk. Komutanlık yapmayıp yerine vekil gönderirse buna ne diyorduk? Bunu da siz bilin, yazın.
Evet. Abdülmelik zamanında ne olmuş? Arapça devletin resmi dili haline getirilmiş. Evet. Bundan sonra hemen geçiyoruz. Sizler de okuyun buraları, o şekilde geçin. Ben çünkü özetliyorum. Bilim Emeviler zamanında başladı diyor. Çok değişik çeşitli çeviriler yapıldı diyor. Eski Yunanca eserler Arapçaya çevrildi arkadaşlar. Sonra Batılılar da geldiler. Özellikle Endülüs Emevileri zamanında geldiler. Bizden Yunan bilimlerini, eski Grek bilimlerini öğrendiler. Homerosları falan bizden öğrendiler. Yani Müslüman Araplardan öğrendiler. Ve ne oldu? Eski Yunan kültürünü Müslümanlar sayesinde Avrupalılar öğrenmiş oldu. Aslında Avrupalıların Müslümanlara, Müslüman Araplara çok borcu vardır bilimsel bilimlerin gelişmesi anlamında. Abbasiler döneminde özellikle Emeviler döneminde başladı diyor ama Abbasiler döneminde çok gelişme gösterdi diyor. Evet, geçelim. Evet. Burayı da okuyun. Evet, burada benim söylediklerimi söylüyor. Evet, ne diyor burada? Özellikle Endülüs Emevileri zamanında Avrupalılar bilimi gelip Araplardan öğrendiler. Endülüs Emevileri biliyorsunuz İspanya'yı fethetti Müslümanlar ve orada Endülüs Emevi Devleti'ni kurdu. Emevilerle ilgili ve Endülüs Emevileri ile ilgili ayrı ayrı videolarım var. Onlara da mutlaka bakın. Avrupalılar Araplardan öğrendi diyor. Evet, şimdi ayrıntılarına bakacağız. Bilim dalları. Bilimler ikiye ayrılır arkadaşlar. Akli bilimler ve nakli bilimler diye. Nakli bilimler tefsir, fıkıh, hadis gibi bilimlerdir. Şimdi ayrıntısına bakacağız. Akli bilimlerde akıl yoluyla pozitif bilimler, yani tıp, fizik, kimya, matematik gibi. Şimdi bunlar İslami bilimler ya da nakli bilimler, nakli bilimler. Tefsir, Kur'an ayetlerini açıklayan, bunlara da müfessir denirmiş. Bunlar Taberi, Mahşeri, bunlar da ünlü tefsircilermiş. Bakalım şimdi. Kıraat, Kur'an-ı Kerim'i doğru okunması, güzel okunmasını, yani tecvidle okumak sanatına, bilimine ne diyormuşuz? Kıraat diyormuşuz. Demek ki Kur'an okumak da bir bilimmiş arkadaşlar. Rastgele. Evet. Fıkıh, İslam hukukuna denir.
Fakih denirmiş. Bunların verdiği kararlarda fetva denirmiş. Bunlar da önemli fıkıh, fakihler. Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İbn Hanbel. Bunlar da dört büyük imamdır arkadaşlar. Dört büyük mezhebin kurucusudur aynı zamanda. Kelam, iman ve inanç esaslarını delilleriyle birlikte açıklayan bilim dalına denilmiş. Kelam. Bakın rastgele değil, ispatlarını göstererek açıklıyor, ispat ederek, delil göstererek. Bunlar da önemli kelamcılar İmam Gazali, İbnül Arabi'dir arkadaşlar. Hadis, Peygamberimizin sözlerini kaynaklarıyla birlikte açıklayan bilim dalına denir. Hadisler çok karışık konu arkadaşlar. Hadisler bazı uydurma hadisler de var. Onun için çok önemli hadisçilerden bunu doğrulatmak lazım. Bu işte İmam Buhari gibi, İmam Tirmizi, İmam Müslim, Malik bin Enes. Eğer bu kişilerin yazdığı kaynaklarda yoksa hadisler doğru değildir, uydurmadır. Çok saçma hadisler var. Yani saçma değil, hadis diye saçmalanan şeyler var. Onlar uydurma. Gerçek hadis istiyorsak bu gösterdiğim kişilerin kaynaklarına bakmak gerekir arkadaşlar. Akli bilimler ya da pozitif bilimler, tıp, matematik, astronomi gibi bilimler biliyorsunuz bunlar da. Evet, özellikle Emeviler ve Abbasiler zamanında pozitif bilimlerde Araplar, Müslüman Araplar çok ileri gitmişler diyoruz. Bilim dalları, bunlar da bilim dallarıyla bilim adamları arkadaşlar. Bunları siz okuyun. Matematik, tıp, kimya, felsefe, tarih, coğrafya. Evet, bunlar da önemli bilim adamları ve bilim dalları. Geçelim. Biruni ve Farabi var burada. İbn Sina, Buhari, Ömer Hayyam. Ömer Hayyam da astronomicidir, astronottur. Astronot değildir de astronomi bilimiyle uğraşmış. Astronot deyince Ay'a veya uzaya çıkan kişi anlaşılıyor ama bilim dalıyla uğraşmış biliyorsunuz. Büyük Selçuklu Devleti'nde Melikşah döneminde yaşamış. Celal takvimi dahi yapmış, yaptırmıştır. Eğitim, öğrenim. Burayı okuyun. Kur'an'ın ilk ayeti oku olduğu için İslam'ın bilime önem verdiğini hemen buradan anlıyoruz. Ali Memun zamanında Bağdat'ta Beytül Hikme açıldı. İlk medresedir.
Ve Nizamiye medreseleri de en büyük ve İslam alanı, İslam da yapılan en büyük medreselerde Büyük Selçuklu Sadrazamı, Veziri Nizam-ı Mülk'ün açtığı medreselerdir. Evet, buraları not alın arkadaşlar. Çok önemli şeyler bunlar. Sınavlarda hemen çıkar. İslam sanat dalları, mimari biliyorsunuz, minyatür, hat güzel yazıdır. Özellikle Kur'an-ı Kerim'i yazarlar ve diğer hadis kitaplarını, fıkıh kitaplarını el yazısıyla yazarlar. Oymacılık. Evet, bunlar da sanatlar diyelim ve geçelim. Evet. Görsellere bakalım. Evet, hat. Evet arkadaşlar, dersimiz buraya kadar. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar dilerim.